Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAAY Kırcan. Oyunumuzun 23. bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi bir çeşit boss fight gibi bir şey gireceğimizi düşünüyorum.
About the only friend I had left in that town.
Bakalım başarabilecek miyiz? Allah. Vay!
Seu filho da puta! Vou te matar!
Adam çok olunca öldürmesi de aslında kolay oluyor, biliyor musunuz? Gelin lan.
Fui atingido!
Çık çık ortaya çık. Bak mesela şu. Armut gibi çıktı ortaya.
Sigam adiante! Vai, acabe com esse filho da puta!
Seni de öldürek lan.
Eu vou te matar!
Lan öldüremedik.
Vamos te matar!
Heh. Bir in kardeş.
Quem não me mata, não me mata! Caralho, caralho, perdi, perdi!
Uy, biri daha var.
Beleza, perdi!
Heh. Ayaklarımı öp. Ayaklarımı öp lan. Ayaklarımı öp. Öldürmedim bak seni. Kafana bir tane tekme attım sadece. Buradan gideceğimize göre şurada medkit var. Bence. Şurada yok mu? La aç bu kapıyı, aç la. Dur bakayım. Aç kardeş, medkit lazım bana la. Yapacak bir şey yok.
Atira! Fogo nessa porra!
Şata! Artık pipetle besleneceksin.
Becker and Bachmeyer had taken their pound of flesh and sold it on the black market.
Çünkü çeneni aldım. Heh. Medkit.
Now I was coming for mine.
Şimdi Black Market'ta sattıkları ürünleri bu biliyor galiba bu abimiz. Şimdi diyor bunların hepsinin bedelini ödetme zamanı sana. Ulan Kostok, hain Kostok.
Vamos, vamos! Pode pegar ele, porra!
Geliyorum ulan. Ne oluyor la?
Vamos indo! Se estiver na mira, atire!
Beleza, rapaziada, bom trabalho. Só tô esperando a confirmação do outro grupo, mas o gringo já deve estar morto agora.
Yok artık. Bunların hepsini mi vuracağız kardeşler?
Senhor, ele não parece estar morto!
Aha gördüm onu. Vay baban.
Puta, pelo amor de Deus!
Ei, eu preciso de cobertura!
E oğlum burada vuruluruz biz. La oğlum burası kötü bir yer la. Şuraya gir bari ha.
Acertem ele!
Ebeğin. Oğlum ne var bunlarda? Neyle tarıyorlar beni? Ben öldüm la. Öleyim en iyisi, dur. Allah. Ağzını burnunu çata.
Se estiver na mira, atire!
Você vai se fuder junto
Segue em frente! Pega ele!
Ray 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 ray. Oğlum bu kadar güzel müzik söylüyoruz. Şöyle mi ölünür la? Biraz karizmatik öl ya. Şu ölüşe bak. Senden bir tane alayım ben. Güzel. Heh, biraz daha az canımız gitti. Az önce neydi la öyle? Kardeş sıka sıka geliyor da boncuk mu la bu? Böyle savurasın. <laughs> Çişi nasıl yapacağını bilmeyen çocuk gibi geliyorsun. Bakayım. Öldü mü la o? Heh.
Parados! Não saio do lugar!
Şurada biri var.
Tiro no saco!
Lan onu vuramam.
Estou dizendo!
Ben şunu vurabilirim ama. Oy. Öyle bir geliş yok kardeş. Rambo musun sen lan?
Para! Fica na posição! Fica na posição!
Não se mexam, porra!
Pra frente, porra! Todo mundo ligado!
Çeneden aldık yine. Gıdığından aldım.
Está pronto pra enfrentar o Bambambam Bam Bam de São Paulo, cara?
Bitirdik galiba. Hı? Bir daha varmış. Çıtır çıtır. Aman çıtır çıtır insanı çıldırtır.
Hey!
Nasıl bir şeysin sen?
You Americans love to interfere in things you do not understand.
Hey Amerikalı.
Oh, I understand plenty, asshole.
Anlamıyorsun. Neyi anlamam lazım pislik herif?
How stupid can one man be?
Çok aptal bir adamsın sen tek başına. Gel bağım. Gel bağım oğlum.
Me proteja!
Bir senin kafana, iki de senin kafana sıkarım. Tamam.
I couldn't get a direct shot. I was gonna have to get creative. It was a waste of bullets. His cover was too good.
You're even crazier than I thought!
Bu herifin yanına gitmem lazım ama nasıl gideceğim oraya?
Do you even know what you're killing for?
At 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 at.
Bitmiyor mu lan kurşun? Heh.
Thank you for all the fine work!
Geliyorum. Geliyorum oğlum ha. Aa geliyorum. Dur bakayım. Ben şu tüfeği alayım. Bekle oğlum, geliyorum. Sana ninni söyleteceğim. Sana aşk şarkıları söyleten adam olacağım. Bekle geliyorum oğlum. Ha, medkitler alayım da. Hı. Buradan beni vuramazsın. Arkanda gibi bir şeyim. Üst kata geliyorum. Açsana kardeş kapıyı.
Those ceiling tiles looked kind of loose.
You don't know when you lost, do you?
It was worth a shot.
E nasıl öldüreceğiz oğlum biz bunu? Nasıl gideceğiz abi oraya? Allah Allah.
You were doing so well! You had to go and spoil it!
Hayda. Bu hiç iyi olmadı. Tırmanabileceğimiz bir yer yok mu kardeş la? El bombası gibi bir şey yok mu la atacağımız? Ne yapacağız?
You should know when to walk away!
Bu bir yerden gitmemiz lazım bizim kardeş.
Do you even see what a joke you are?
Abi nasıl vuracağım herifi? Hain domdom.
You shouldn't have listened to that idiot, Da Silva! Why do you think you're not dead already?
Kardeş nasıl öldüreceğiz biz bunu da? Yok abi, bunu böyle öldürmemiz imkansız. E nasıl öldüreceğiz biz bunu? Allah Allah.
What are you hoping to achieve here?
Yok abi, bununla da olmuyor. Nasıl öldüreceğiz lan biz bu herifi? Böyle mi öldürecektik gerçekten ya? Öylesine salladım. Allah, o ne lan? O ne la?
So what, bitch?
E şimdi biz tam buradan başlarsak var ya, öyle bir sinirlenirim ki. Heh, güzel yerden başladık, tamam.
Your purpose! This is where it ends! Give Rodrigo my regards!
Güzel. Şimdi bir anda adamlar beliriyor. Allah, ne oluyor? He, yani. Bu sefer de bunu mu tutacağım? Tüh. Sokayım ben böyle işe ama ha. Ne ki şimdi?
Tô caindo fora, me dê cobertura! Agora você vai morrer, filho da puta!
I'll think of you when I get my promotion!
Heh, şimdi düşmanlar gelecek. Onları gelenleri indirmek kolay oluyor. Allah. Hadi. Lan o Kore değil şu. Ah, öldü. Eledim eledim. Höllük eledim. Amanın canım komutan hölük eledim.
This was the passkey to Becker's office. I was close to the end of all this, and I could feel it.
İşte böyle indirirler adamı kardeş. Aha.
Becker!
Becker burada mısın lan? Serseri.
Something funny about dying? I felt like the avenging angel.
Komik bir şey mi var lan ölmeden önce? Ölmek üzeresin.
I looked like a fat bald dude with a bad temper.
İntikam meleği.
You disgusting piece of shit!
Sen iğrenç bir adamsın.
I know everything!
Pislik bir herifsin. Her şeyi biliyorum lan. Bütün pisliği sen yapmışsın lan.
Not everything, my friend. Let go of him, Max.
Onu rahat bırak Max.
Hmm? There's a good fellow.
İyi bir dost oldun.
Well, well, well.
Vay vay vay.
Victor, I was wondering when Reappear out of whatever slimy hole you live in.
Nerede olduğunu merak ediyordum ben senin.
I like to just say, Max, I just want to say thank you for all your hard work, for my family, and for cleaning up that horrible mess with the Crachá Preto for us.
Kaygan pislik, yapışkan köpek. Teşekkür etmek için gelmiştim. Benim ailem için. Hepsine rezil bir koruma olduğu için hepsini temizlememi sağladı hani bu durumun.
You know, I'm partner in crime. I give you a bonus, but I think you just fritter it away.
Bana bonus olarak bir şey verdin diyor.
Becker, take his gun.
Aha, kafayı gömdü.
Toma, seu filho da puta!
Allah! Bir tarafımız elektrik yedi. Kaç kaç kaç. Oo, nasıl yediysek elektriği. Geliyorum oğlum. Kurtuluşunuz yok lan.
They had barred the door.
Evet, benim adım Max Payne.
My only hope was to chase them down.
Geliyorum ulan.
I knew they'd be leaving town, and my guess is they would try to fly out of here.
Kapıyı kilitlemişler.
Rich people love to fly away.
Buradan kaçıp gitmek istiyorlar. Zengin insanlar böyle kaçarak bir yerden kurtulmayı çok severler. Bunlar da kaçıp kurtulmak istiyorlar. Ama bunun bedelini ödeteceğim. Bütün karakolu yok etmişiz ulan. Sizden mi korkacağız? Terminale geliyorum. Tek gidiş kartı. Kaç. Tek neden ona? Tek yönlü bilet.
Okay, Max. Now you check the main terminal.
Tamam Max.
I'm gonna go and look for the Bronco plane by the hangar, okay?
Terminali kontrol ettim.
Let's do it.
Sakin ol, tamam mı?
You keep an eye out in there.
Halledeceğiz falan diyor.
You know Becker's gonna have some guys in there watching out for you.
Gözüm üzerinde olacak.
Yep. So, of course, I knew they were looking for me. But the airport was about the only place a fat gringo might blend in. Well, there or a sex club.
Diyor ki onlar kaçmadan onları indireceğim. Hey sen bayım.
My delusions of disguise lasted around 2 seconds. They were out in force. And they were out for me.
Çok çabuk ortalığı karıştırdı bizimki.
But then, I was out for them too. Every last one of those bastards.
Oğlum bizimki bir de bayağı Interpol aranan bir manyağa dönüştü lan. Aha. Hey paşam, gözlük yakışmış ama.
Check in?
Geliyorum ulan.
Come on, you bastard.
Çek silahını kardeş. Çek tabancanı. Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Bu havalimanı görevini bir sonraki videoda yapacağım. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Oldukça hareketli bir ortam var. Bir sonraki videoda göreceğiz efendim onu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Bay bay.